Herkese hayırlı günler. Nisanur'un, Nisoş'umun gezisi var bugün.
Evet, çok güzel. Tamam.
Karlı bir sabaha uyandık. Onu okula bırakacağım.
Anne.
Hava epey soğuk. Bugün Nisanur'un akvaryum gezisi var okulla beraber. Onu teslim ettim öğretmenlerine. Otobüse bindirdim. Şimdi geldim. Fırından da ekmek aldım. Gelirken şimdi kahvaltı yaparız. Bilmiyorum evdekiler ne yaptı. Mehmet'le Hüma'yı evdekilere teslim ettim. Annem de geldi akşam. Elmas annem. Şimdi çıkıyorum. Kar yağışı da başladı. Hava bayağı soğuk. Buz yani, buz buz. Bilmiyorum ekranda gözüküyor mu? Çayı demlemiştim gitmeden. Sobayı da yakmıştım. Bu çocuk uyanmış şimdi. Bu minnoş bey. Ablası da uyanmış. Küçük hanım. Şimdi kahvaltımızı ederiz. Hüma da oradan bize bakıyor. <laughs> Uyuma numarası yapıyor. Neredeymiş abla? Abla neredeymiş?
Meyve suyumu alabilir miyim?
Meyve suyunu kalk hadi soframızı hazırlayalım, kahvaltımızı yiyelim.
Anne, ben meyve suyumu şimdi diyeceğim.
Tamam, simit de aldım ben bizim için. Simitle beraber yersin.
Anne, o.
Baksana kar yağışına.
Ben demiyorum da tartar. Biraz.
Oraya
Bitmiş mi? Anne, terleri dövdüler mi?
kar yağıyormuş değil mi?
Nima parazitleri. Anne, ben burada dinlenebilir miyim?
Hasretlikler kavuştu.
Hasretlere kavuştu. Oy oy. Oy oy oy.
Akşam geldi evimizin sultanı.
Evet.
Elmas Sultan.
Evet evet.
Çok şükür. Çok şükür.
Evet.
Sensiz olmuyor vallahi hiçbir şeyin tadı tuzu.
Nisa'yı gittim bıraktım. Gitmeden çayımızı demledim.
Gittin geldin, çocuk uyuyordu. <laughs>
Uyanmış bu beyefendi.
Hı?
Ama sesini çıkarmamış. Aferin, akıllı, anlamış annesinin gittiğini.
Hayır, ben de uyandım ama baktım hiç çocuk sesi yok.
Babaannesi. Ha işte sessizdi yani.
Evet.
Ağlamıyordu.
Heh.
Halanın yanına gidebilirsin Hüma Zehra.
Hey Cem Bey yeme bu ya.
Anne arkadaşlar bir şey söyleyeceğim buradan.
Teyzelere bir şeyler diyebilirsin. Teyzeler, amcalar.
Gel.
Arkadaşlar bakın nasıl taşıyorum.
Aha, çok hızlı koşuyor Hüma. Meyve suyusunu içti.
Allah'a şükürler olsun, hamdolsun ya Rabbim, bugünümüze şükür.
Bakın bir de nasıl taşıyorum.
Mantar getirmiş annem Çiğdem abla. Onu yaparız bugün. Değişik bir mantar.
Rabbime şükürler olsun.
Ha.
Allah'ım, Allah'ım.
Nasıl? Pişecek.
İşte hamurun içine koyalım işte.
Soğanla kavrulmaz mı böyle?
Kavruluyor.
Öyle yapayım diyorum.
Oo. Olmuşları düşüyor, olmuşları.
Ha, kar ya, soğuk hava bayağı.
Hmm.
Allah'ım.
Olmuşları düşüyor, olmuşları düşüyor ya.
Dışarıda soğukta çalışanlara Rabbim yardım etsin.
Amin, amin.
Yazın sıcak deriz, kışın da soğuk deriz ama işte.
Amin. Amin.
Değil mi adamım?
Evet.
Küçük adamım.
Sana veremem çay. Sen düştüktün. Sen düştüktün dedim sana.
Halamız tuttu sen yokken.
Tutacak tabii ki.
Ben işimi yaparken, yemeğimizi yaparken. Halası ilgilendi hep Mehmet'le ya.
Hı? Ah.
Nisanur'u geziye gönderdik.
Ah. Ah.
Ağzı açık şey. Kapağı gider. Çiğdem abla kapasana. Kızları nasıl vereceğiz diyorum.
Aha. Kızlar büyüyünce sen adamı bırakıyor. Öyle hep düşündük öyle.
Anne. Çok zor ya.
Hmm.
Ya ilk gezisi pandemiydi vesaireydi.
Hmm.
Anaokulu zaten gidemedi. Yarım yamalak.
Adam başka yola döndü, konuşmuyor bak. Yani bir anne nasıl öyle yapabilir?
Nisanur'un ilk gezisi. Tamam mı? Duygulandım ya. İlk ya. Büyümüş yani kız artık kendi okuluyla beraber gezmelere. Seni yiyecek bak. <laughs> Damakları kızıştı iyice.
Aa, o şey. Ben de seni öyle yapayım mı? Ham yapayım seni. Ben de seni öyle.
Çay alıyor musun Çiğdem abla?
Ham.
Koyayım mı?
Çay mı? İçeceğim.
Ben de seni ham yapayım ham. Çok tatlı ya. Böyle bir şey yok ya. Hiç böyle bir şey yok ya. Çok tatlı. Kendimi zor tutuyorum burada.
<laughs> Torun bal ne? Torun baldan tatlı mı?
Ha, aynen.
Öyle bir şey derler ya.
Ha? Bak kedi geçiyor daha. Miyav geçiyor. Miyav. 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 Hı? Yakala. Yakala.
Evladını da anlayamıyorsun yok.
Oy çok tatlı.
Büyütürken.
Allah'ım. Allah'ım. Bak.
Mehmet.
Çok tatlı çok.
Adam ya o. Ver bakayım şuraya. Oturtalım mı? Oturtalım mı seni?
Ala.
Bak.
<laughs>
Allah'ım Allah'ım Allah'ım. Adamın dibi dibi.
Oy.
Gezemedim pek bu sefer herhalde.
Yok yok.
Soğuk zaten ya.
Soğuk zaten ya. Gitmedim bir yere. Gitmedim bir yere ama.
Hava da soğuk. Hastalık da var.
Ha.
Olsun. O bile değişiklik oluyor insana bir gitmek.
Daha tabii.
Da yaz olsa gene kapılarda oluyoruz da kışın hep evlere tıkıldık.
Öyle.
Bebeğin de var burada.
3 yere vardım yine. Yeter.
Hı, iyi. Oturmak da istemiyor.
Bizim Emine'nin bir komşusu oğluna verecek şimdi. 400 küsüre ev almış.
Bir daire.
Bir daire.
400 bin lira.
Küsürü de var.
Her şey, piyasa uçtu, her şeyin piyasası.
Aynen öyle.
Fiyatlar, gel senin diş kaşıyıcını alalım. Tutamıyorum ki onu.
Hocaymış. Gelin de hocaymış.
Allah herkesin geçimine kolaylık versin. Anam.
Öğrenci okudu.
Zor geçinmek, ev geçindirmek.
Biz diye bir şey istemediler bizden değil.
Ya ne isteyeceksin ki?
Adam ev almış zaten başına.
Yani o da mecbur yani. Kiraya verene kadar zaten onu öder.
Ha.
Borçlu değilse yani.
Adam evine ev almış başına. Zaten İstanbul'da bir evin varsa A da sensin, B de sensin. O kira parasıyla geçinmeye bakarsın.
Öyle. Değil mi?
Allah insanlara dirlik düzenlik versin.
Amin amin.
Her şeye sabır versin.
Ya gelip geçici her şey.
Soğan ekmek ye, huzurun olsun.
Ay.
Sağlığın yerinde olsun.
Aynen öyle.
Hiçbir şeyde gözümüz yok. Yok şunumuz yok, yok bunumuz yok. Allah'tan sağlık isteyelim.
Ya başında bir odan olsun, bir göz odan olsun.
Giden biz ya bir şey ne diyeyim ben ya.
Dört duvarın olsun. Sana bakayım.
Soğanı doğruyorduk böyle böyle. Azıcık da tuz atıyorduk ona. Ekmeğiyle beraber çok güzel oluyordu.
Gel. İşte.
Zaten en iyi şey tuz, soğan.
Soğan, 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 soğan. Lezzetli, vitaminli.
Hacı abi soğukta yap çorbasını. Az da sarımsak koy. Antibiyotik. Grip olmazsın.
Öyle, öyle.
Evet.
En ucuzu da o yani.
Aynen öyle, aynen öyle. Soğanı seviyorum ben, çok seviyorum soğanı.
Aynen.
Soğanı, sarımsağı bayılıyorum.
Sen yoktun, biz turşuyu kavurduk.
Olsun.
İki baş soğan doğradım ona.
Olsun zaten tuzluydu ya.
Lezzetlendirdi işte.
İyi yapmışız, yemişiz de. Tuzu vardı.
Dedim annem gelince de fasulye çıkarırız. Kurduk ya yaz.
Ha.
Evet.
Şehri dedi, soğan, turşu yemiş Edalar dedi. İyi yapmışlar dedim ben de. İyi yapmışlar dedim ben de. Ben gelene kadar yemişler en iyisi dedim.
Nisa da beğendi onu. Nisa da beğendi. Nisa.
Hı.
Heh.
Eh.
Biberi yaktı dedi.
Aa.
Azıcık bir acısı vardı, çok az.
Aa, aynen. Olsun yensin, ben yine bir şey karşı koymuyorum, yensin.
Biber turşusuna bayılırım ben.
Allah sağlık versin, yemek kaygısı versin. Allah başka keder vermesin kimseye.
Allah izin verirse yazın koyarız Eda. Biberden.
İnşallah zamanı.
Fasulye var ya.
Karı biber fasulyeden yağlı turşu koymuş kavanoza.
Kavurup mu?
Ne bileyim ben, soğanı muanı yok.
Nasıl yağlı
Sade yağlamış, kavanoza koymuş.
fasulyeyi?
Ondan verdi az. Tuzu da yok Eda.
Hmm.
Az dedim tadını bakayım dedim. Yağlı turşu yapmış. Kavanozdan verdi ama herhalde.
Hmm. Biberi yapıyorlar öyle de fasulyeyi yapmış.
İşte fasulyeyi de yapmış. Köy fasulyesi. Hiç çok güzeldi.
Anladım.
Köy fasulyesini biliyorsun.
Hmm.
Köy fasulyesi çok güzel oluyor.
Allah. Allah gitti.
İyi öyle o.
Şey bir de atıyor. Bilerek de atıyor bazen.
Hmm. Aha.
Oyun yapıyor yani.
Evet evet. <laughs> Kabak o kabak. Kız kabağı o kız kabağı. Kabak. Allah'ım ya Rabbim ya. Ha? Ham. Ham. Ham.
Çay.
Bunu azıcık hep çekelim uzatalım.
<laughs> Düçücük.
Çay koyayım mı anne?
Düçücük burnum.
Allah bugünlerimizi aratma ya Resulallah.
Rüyamda kardı her yer.
Hmm.
Rüyama girmiş hani kar yağacak kar yağacak denildi ya.
Kız rüyamda ben de dün sabah, dün sabah.
Bembeyazdı.
Ana. Baban yatıyor böyle cama doğru. Cama doğru dönmüş.
Ben de gördüm babamı.
Allah Allah.
Cama doğru dönmüş yatıyor böyle rüyamda. Adamın birisi geçerken cama vuruyor. Ondan sonra ne var diyor. Niye cama vuruyorsun diyor. Öyle derken de şehri çağırdı. Kalk namaz oldu.
Sabah namazı vakti.
Namaz oldu diye.
Namaza uyarıyorlarmış seni, sen de küfür ediyorsun.
Aha. Aynen öyle.
Anne.
Aynen öyle, aynen öyle.
Allah Allah.
Kızım ben de rüya görüyordum dedim.
Namaz vaktine uyarmışlar seni.
Ha. Emine çaldırdı telefonla.
He. Demek ki namaza uyardılar seni.
Evet, evet.
Cama çaldılar. Şey yapıyorum Nisa şimdi yani bilinçaltı işte.
Hı hı, aynen, aynen.
Nisa şeye gidecek ama kar yağmış rüyamda işte gidemiyormuş.
Aynen. Evet, evet.
Kalktım baktım dışarıya, halbuki öyle bir şey yok. <laughs> Rüyaymış.
Hmm. Olsun beyaz iyi beyaz.
Ama güzeldi ya böyle lapa lapa yağmış.
Rüyada beyaz.
Ay şöyle bir yağsa da Çiğdem abla oynasak dışarıda ya.
Beyaz ye. Beyaz yeşillik.
Seviyorum ben kar.
Şehri de diye yağmur yağsa da çocuklarla oynasak diye.
Evet.
Ha. İnşallah yağar inşallah.
Geçen sene bir yağdıydı bir kere. Güzel.
Ha, aynen.
İki kere yağdı.
Ha, güzel yağmıştı bir seferinde.
Hı hı.
Mehmet karnındaydı o zaman.
Ama yağsa bu soğuk olmaz.
Uykuların geldi mi? Gel biz gidelim şöyle gidelim. Bak pisiye bak pisiye.
Kar yağsa soğuk olmaz.
Pis pisiye bak.
Soğuk kesilir.
Pisi pisi. Gel.
Gel pisi pisi. Gel pisi pisi. Atıştırıyor öyle çok. Lapa lapa yağmıyor.
Bilmiyorum, herhalde geri gidecek bu. Gerçi bugün kar yağışlı alıyor tam.
Ha. Bakalım. Yarın ola hayır ola.
He.
Pisi pisi gel. Gel pisi pisi çare.
Hatice'nin de var bir kedisi başında.
Allah büyük Cenab-ı Allah'ım.
Ay sarı büyümüş kedileri onların.
Hmm.
Çok tatlı Hatice ablanın.
Ha, ha.
Gösterdi ya dün akşam. Pisi pisi. Del. Del del. Del del. Del del. Soğuk vallahi. Akşam orada bir torba poşetledim ama
Hmm.
gene öyle öyle yaparız. Daha kolaylık o.
Hı hı.
Market poşetlerine.
Mehmet telefonun içine gir telefonun. Mehmet.
Gezecek adam. Gezdirmiyorsunuz bak.
Hı hı.
Dışarılara bakacak.
Telefonun içine gir Mehmet.
Dışarılara bakacak, gezecek.
Mehmet telefonun içine girer misin? Ya sen telefona girer misin? Bak bak.
İlgi istiyor bak, gezmek istiyor. Allah'ım yarabbim ya.
Al bunu bunu. Bunu al.
Yaramazlık yapacağım ben, sürünüp gideceğim.
Al bunu bunu. Allah'ım yerim seni, yerim ağzını.
Bırakın beni.
Ağzını yerim senin, ham yapayım seni. Ham yapayım seni. Ham. Ham. Ham yapayım seni.
Greyfurt yiyin diyor doktor.
Hmm.
Greyfurt, zencefil, bal, tarçın.
Hmm.
Öksürüğe böyle karışımı iyi geliyormuş.
Hmm.
Kızların var böyle hafif öksürüğü, Nisan'ın özellikle.
Ta köyden siyah tut toplamış şehri. O da iyiymiş işte öksürüğe.
Ne güzel.
Az da bana verdi şöyle bir kap.
Kurusu mu?
Yok.
Kurutmuşlar mı? Yaş.
Yaş yaş.
Ha,
Herhalde onun konservesini koymuş o.
anladım. Turbu da oyuyorlar böyle bal yapıyorlar içine.
Hmm. Hı hı. Aynen.
Onu da yapmak lazım.
Turp, soğan. Soğana bal koyacaksın soğana.
Ortasını böyle eşit.
Hmm.
Gel yıkayalım şu. Öksürükler.
Allah kimseye dert verip derman aratmasın. Çaresiz bir şey yok. Cenab-ı Allah'ım şükürler olsun, hamdolsun. Abu limonlu çay her şeye değer.
C vitamini. C vitamini.
Saldırıyor. <laughs> Ya bak ya. Bak ya.
Aynen öyle.
Atacağım şimdi seni yere. Sereyim. Sereyim.
At beni yere de at de. Ben gezeceğim de.
Evet. Evet. Senin için açtık buraları. O.
Gezeceğim de gezeceğim de ben de. Bırak beni de.
Beğendin mi buraları?
Bırak beni de bırak de bırak de. Şey film çeviriyordu. Var mı bana yan bakan diyordu.
Ha. <laughs> Hey.
Anasının kızından kucağından kız kaçıran var mı diyordu.
He?
Annesinin kucağından kız kaçıran var mı benim gibi diyordu. Ya Mehmet sen de böyle diyorsun yoksa.
Evet. Evet.
He?
Hayır, biz kız kaçırmayacağız Allah'ın emriyle. <laughs>
<laughs> Bu adamı gören zaten kızını verir ki.
Allah'ın emriyle isteyeceğiz. Öyle mi?
He? Bu adamı gören zaten kızını verir. Ey, ey, bal bal. Allah'ım ya Rabbi. Veren Allah'ıma şükürler olsun.
Bin şükür, çok şükür.
Hamdolsun ya Rabbi. Torunlar çok tatlı. Çok tatlı torunlar, çok tatlı.
Böyle kafasını böyle hart diye ısır.
Hı?
Hart diye.
Aynen. Geçen de ben arkasının kafasının arkasını ısıttım da az fazla kaçtı. Iı diye.
Yedi mi babaannesini? <laughs>
Iı diye.
Yedi mi seni?
Duymuş. Duymuş duymuş.
Yedi mi?
<laughs>
Mama sandalyesine oturtuyorum ya, arada kütletiyor. Yapıyor.
Az fazla kaçtı da ıı diye. <laughs> Bal. Bal.
Olur öyle arada. Böyle çünkü böyle tutamıyor insan kendini. İyi.
Hmm.
Hart yapası geliyor. Hart yapası geliyor.
Ayı çocuğunun parmağını koparmış severken.
Heh. Vallahi, vallahi.
Dayanamamış sevgisine.
Dayanılacak gibi değil. Dayanılacak gibi değil. <laughs> Hepsi öyle, hepsi. Büyüğünden küçüğüne.
Aynen öyle.
Diyorum ya, Nisa'yı bindirdim, otobüs gidene kadar bekledim, orada gidiyor, o gidiyor, ben <laughs> ağlıyorum. Allah'ım ya.
Ben de öyleydim hatta.
Ay ay, zor zor. Demek ki zamanla dayanıyor, alışıyor insan işte.
Öyle.
Değil mi? Değil mi Cücük Bey?
Süt var aşağıki dolapta, onu alayım geleyim.
Hmm.
Koyayım. Kaynasın. İşlere koyulalım.
Hep pezü, orada az pezük var, şey deler hep yaprağını çocuk.
Toplayayım mı?
Toplayabiliyor musun?
Bakarım.
Soğuk ya.
Ne olacak?
Poşet al git. Çürük yaprağını hep yer.
Bunu uyutayım ama. Durmaz.
Bal! Bal!
Hadi gidelim. Uyumaya gidelim.
Tamam.
Nisoş kaçta gelecek?
2.30'da burada olacaklarmış Çiğdem abla.
Hmm. Olsun gelsin çocuk, bir şey olmaz. Allah korur.
Orada olacak.
Öğret okulunda.
Nasıl?
2.30'da dönmüş olacaklar.
Ha, anladım. Sabah erken gitti ya, o yüzden diyorum.
Hmm.
9.45'ti herhalde çıktıklarında. Buradan hareket ettiklerinde.
Nereye gittiler tam?
Tuzla tarafında.
Ha.
Akvaryum.
Hmm.
Akvaryum gezisi. Balıklar falan böyle hayvanlar.
Hmm. Olsun gelsin çocuk.
Yani.
Biz gezemiyoruz gelsin.
<laughs> Yani. Biz de gitmek isterdim yanında ama işte hem soğuk
Olsun. Çocuk durmaz ki.
hem küçük hem durmaz yani biraz daha büyük olsa giderdik de yanında.
Ha. Hı hı, aynen.
Ama öğretmenler var, müdür yardımcısı var.
Hmm.
Allah'a emanet gittiler işte.
Öyle öyle.
Gidelim. Gidelim işlerimize koyulalım.
Bize destek olun.
Evet.
Birbirimize destek olalım, köstek olmayalım.
Her zaman. Her zaman.
Desteklerinizi bekliyoruz.
Evet.
Herkese iyi günler.
Evet, videolarımızı beğeniyorsanız ve bizi izlemek istiyorsanız kanalımıza abone olabilirsiniz.
Hayırlı günler, bol kazançlar.
Herkese evet.
Allah'tan da sağlık dileyelim.
Herkese bol bereketli günler.
Ha, Allah bereketli günler versin. Hepimize, Muhammed ümmetine.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Hasta olanlarımıza şifa, borçlu olanlarımıza edalar ihsan etsin Allah'ım.
Amin. Görüşmek üzere.